Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, bugün memlekete geldik, annemin evine. Annem yemek yapıyor bu akşam.
Ha, sen de bırak.
Ne yapıyorsun anne bu akşam?
Et yapıyor, mantar yapıyor. Dolma yapıyor.
Şu tenceredeki ne?
Dolma.
Kapağını aç bakayım.
Açtım.
Evet. Bu ne mantarı?
Koyun mantarı.
Dolma pişirdin.
Dolma pişirdim. Et pişiriyorum.
İyi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Burada ne var? Şey var.
Güveç.
Sütlaç.
Sütlaç.
Güveçte sütlaç.
Sütlaç. He.
Bunu annemin halasının oğlu bana verdi bugün. Güzenede yapmış.
Yaptım desene.
Yok. Ben yapmadım. Ondan sonra orada ocakta, köy ocağında şey pişireceğiz. Bu mantarı haşlayacağız. Annem haşla, bu koyun mantarıymış. Ne mantarı? Koyun mantarı mı?
He, koyun mantarı.
Heh. Evet anne. Daha da nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Ne var ne yok?
İyi.
Memlekete geldik.
Memlekete geldik.
<laughs>
Yemek yapıyoruz.
Yemek yiyeceğiz değil mi?
Yemek yiyeceğiz. Yemek yapıyor.
Evet. Mantar bulduk. Et pişiriyor annem. Annemin ellerine sağlık. Ben de etrafı topladım. Böyle.
Böyle yemek yapıyoruz.
Mutfaklarımızı topladım. Makineye doldurdum. Sildim. Köy evi haliyle şey oluyor. Evet anne, bir şey diyor musun? Öbür tarafı odayı da çekeyim, göstereyim seyircilerimize.
Bir şey demiyorum. Ayşe'nin Yemek Dünyası.
He.
Yemek yapıyoruz. Köyümüze geldik. <laughs> Memleketimize.
<laughs> Evet.
Böyle işte. Şurası gitti. Kapağı yok. Olacak.
<laughs>
Ne yaptım? Şuna mı attım? Ona mı attım?
Bir şey olmaz. Sen şimdi bu videoya takıldın ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi görüşürüz anneciğim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet. Böyle. Bu benim babamın evi arkadaşlar. Bu arada kardeşim tıkı tıkı çalıştırıyor. Babamın evi. Böyle. Evimi, sobamızı kurduk. Sobamız yanıyor. Evet. Memleketimiz. Böyle ormanlar, ağaçlar, bostanlarımız. Babam vefat ettiğinden beri o sera yapılmıyor arkadaşlar. O sera iyice gitti. İncirlerimiz, cevizler olmuş bu arada. Her yer orman olmuş köyde duran kimse olmayınca. Evet arkadaşlar. Böyle.
Çok güzel. Memleketimiz yemyeşil. Evet. Demiştim ya amcamın hanımı vefat etti diye. Evet arkadaşlar. Amcamın evi burası. Nostaljik böyle eski tahtadan. Ben de köyde büyüdüm arkadaşlar. Böyle yemyeşil ormanlarımız. Evet, kardeşimin yanına gideyim şimdi. Evet.
Ara sıra atıyor onu.
Evet. Bu köpeğimiz arkadaşlar.
Kalın bacak.
Çok tatlı bir şey. Böyle. Hiç yabancılık çekmiyor.
Kalın bacak. Gel bakayım.
Benim kardeşim. Biri de oğlumuz, çocuğumuz değil mi?
Ben küçüğüm daha.
Takamız arızalandı. Takayla uğraşıyoruz bugün.
He.
Bugünkü işimiz taka. Pat patımız.
Pat pat. Bunun adı pat pat mı?
Evet.
Evet.
Ya hava filtresine su karışmış.
Komşumuz gelmiş.
Niye böyle?
Frenlerde yağını yeni koydum aslında da su aldığı için yine
Uzaktan akrabamız da sayılıyor. Bu da öyle aynı.
Allah.
yeni koydum az önce koydum.
Senin adın neydi? Birol muydu?
Neden?
<laughs>
Bizi ifşa etme abla. <laughs> Şu halimizde bizi çekiyor.
Neden?
<laughs>
Evet. Ne takıyorsun sen şimdi?
Hava filtresi.
Hava filtresi. Ne işe yarıyor?
Hava alıyor buradan.
Bu akciğerleri.
<laughs> Akciğerleri.
Aç.
Evet.
Hmm.
Kalp, aynı kalp gibi o.
Evet. Heh. Şimdi gel buraya Birol. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam söyle abi, ben seni dinliyorum.
Heh. Geç oraya abilerin yanına.
Tamam ben şöyle.
Kanalıma ne söylemek istersiniz? Hepinize söylüyorum. Hadi bakalım.
Kanalımda başarılar dilerim. Gerisini de siz götürün abi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yemekleri yap, bizi iyi de çağır.
Yemekleri iyi yap, bizi de çağır. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Su böreğini çok yap. <laughs> Bize yetmez.
Daha su böreği yapmadım. Birçok ot şu an yapılıyor.
Bugün topladığım mantarlardan mantar yap. <laughs>
Birçok video çektim. 34 tane videom var YouTube'da. İnşallah iyi gidiyor. 3 ayda aşağı yukarı 425 abonem oldu.
Allah daha çok versin.
Hep yurt dışından izleniyorum.
Wow.
Evet. Siz de abone oldunuz mu?
Tamam.
Olduk.
He, iyi hadi bakayım.
İlk işim abone olmak.
Teşekkür ederim. Destek verin arkadaşlar.
Ayşe'nin yemek dünyasında kalın.
Evet.
Aa.
Destek arkadaşlar.
Ayşe'nin yemek dünyasını takip etmeyi unutmayın.
Abone olun. Beğeni yapın.
İhmal etmeyin.
Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel güzel. Köylerimiz bak çok güzel. Ben köyüme geldim. Babamın köyüne. Evet.
Şöyle şöyle çek.
Evet. Çektim aşağıları güzel çektim bugün.
Bulutlara.
Evet arkadaşlar hoşça kalın.
Benim yerli Mercedes'te çek şöyle.
Evet. Evet köy ama kaldırım taşlarıyla döşeli arkadaşlar köylerimiz.
Evet.
Diğer tarafları da çek.
Çeket kırıktı, çeketi attık ha, çeket evde kırılmıştı.
Evet. Evet, bugün çıkarttık evden. Kırılmış bir tarafı.
Bakırcığını da biz kırdık.
Evet arkadaşlar, kendimi göstermiyorum ama görmüş gibi kabul edeyim bu akşam.
Kalın bacak.
Hoşça kalın, dostça kalın. Bütün sesimin gittiği her yere selam olsun.